Namaz, salat ifadesi Kur'an'da hep belirli şekilde geliyor. Es salat, es salat. Yani bunu İngilizce'deki the takısı diyebiliriz.
O salat.
Belirli olarak geliyor.
Salatımızda ne yapmamız gerektiğini Allah söylüyor. Yönünü nereye dönüyorsun mesela Fatih abi? Kabe'ye mi dönüyorsun namaz kılarken? Kabe'ye dönüyorsan hangi ayete göre dönüyorsun? Nereden öğrendin? Nerede olursan ol yüzünü mescidi harama çevir dersen ben de sana derim ki salat yazmıyor. O zaman her nerede olursan ol kıbleye doğru, Kabe'ye doğru döneceksin. Yüzünü hep o tarafa döneceksin. Yüzünü hiç çevirmeyeceksin. Yunus 87 diyor ki Musa ve kardeşlerine vahyettik. Halkınız için Mısır'da evler hazırlayın. Evlerinizi kıble yapın ve salatı ikame edin. Müminleri müjdele. Musa ve kardeşleri salatı ikame ediyor. Namaz kıldı. Musa ve kardeşlerine vahyettik. Halkınız için Mısır'da evler hazırlayın. Evlerinizi kıble yapın ve namaz kılın. Müminleri müjdele. Evlerini kıble yapıyorlar ve namaz kılıyorlar. Kıble kelimesi geçiyor bak Arapça. Ve salatımızda es salat, es salat dedi ya. O salat, namaz. O es salat, o bilinen namaz dedi ya. Es salat. Salatı ne yapacaksın? İkame edeceksin ve evine döneceksin. Dışarı çıkıyorsun. Bu es salatı, bu namazı dışarı çıkıyorsun. Evine dönüyorsun ve evine dönerek kılıyorsun bu namazı. Nasıl? Mantıklı mı arkadaşlar? Bak ben size kıble ayetini getirdim. Madem bu namazsa evlerinizi kıble yapıp namaz kılmanız gerekiyor. Es salatla geliyor. Fatih abinin savunduğu es salat.